Şu an benden faydalanıyorsun bak. Belki de benim sayemde izleniyor şu an.
Ben, sen az önce benim sayemde cukkalı zürafalara götürdün.
Senin sayende.
Evet.
Nerede senin sayende almışım? Sen mi attın cebinden çıkarıp bana jetonları? Ben zaten alıyorum.
Bu dilim, hani alamıyordun? Hani kiranı ödeyemiyordun? Hani ranza paran yok?
Benim başıma bir olay gelse siz hediye alıyorsunuz benim sayemde.
Tamam da hani para hani paran yoktu? Hani atmıyorlardı? Hani kazanamıyordun? Hani açtın? Etin yoktu? Dolabını gösterdin. Bezelye vardı sadece. Ranza paran yoktu. Sen bunları söylemedin mi?
Çağla!
O zaman bu, bu konuları komple kapat. Tamam mı?
Sen kapatasın! Ne dediğin farkında mısın sen lan?
Sus sus. Sus yayınına bak. Saçma sapan olaylara girme. Girersen çıkamazsın. Sen de mi ekmeğini...
Allah seni kahretsin ya. Kızım sen bana belanı bulmuşsun da.
Sen de
Bak bela başında zaten geziyor. Bence doğrudur. Yarım kalan işi tamamlamasınlar bak.
Ha, sen mi tamamlayacaksın?
Tamam mı?
Ekran alın.
Ben ben elimi bile değmem sana. He, ekran almış. Oşt. Al, al. Al sana ekran gel. Aç tutunu da sana, sana taşak kavurması.
Can. Gelip tamamlasana yarım kalan işi.
Ben niye tamamlayacağım? Ben niye elimi değmezsin ki?
Ama dikkat et diyorsun. Demek ki demek ki yani e, iletişim
Birleşmem ben senin gibilere. Ben katil miyim? He, ben katil miyim? Gördün mü birini bıçakladığımı ya da vurduğumu?
yapan kişi katil mi?
Bir nevi katil oluyor.
Hmm. Peki katillik mi kötü bir şey? E, yoksa e,
Hı.
yine sinirlenecek susayım en iyisi. Sustum neyse. Bu sefer tam çıldıracaktı.
İkisi de kötü.
Tamam aferin o zaman. Türk bayrağını getir o zaman as bayrakları.
Bak senin ağzını yırtarım bak ha.
Ne dedim kötü bir şey demedim ki. Getir bak.
Bak bayrak üzerinden prim yapmaya çalış. Burada algı yaratma bak.
Sen bayrakla video çekiyorsun.
Bayrağı kullanıyorum bak şu an. Beni de şey diyor, suça teşvik ettiriyor.
<laughs> Yok nerede bayrak? Sen sen alıyorsun bayrak.
Niye bayrağı getir, ne bileyim ne getir. Benim sayemde hediye alma burada. Bayrak üzerinden prim yapma lan.
Tamam. Niye mesela Türk bayrağını getirip asman niye bu kadar zoruna gitti ki?
Hayır zoruma gitmedi. Ben burada ben bayrağımı kullanarak prim yapmam. Beni buraya öyle lanse edemezsin.
Ama ba- şeyin videolarım var bir dakika açayım.
Tekrar tekrar göstermem. Göstermişimdir Türk olduğum için. Bayrağımı savunduğum için.
Tamam, ben de diyorum ki o zaman konuyu kapatalım diyorum.
E sen kapat lan konuyu.
Diyorum getir bayrağı, bir müzik açalım, güzel bir müzik var.
Bak senin fişlerini dökerim ha. Şeref namus olsa içmezdin zaten. Şerefsiz.
Sen bana namus mu dedin?
He.
Emin misin?
Tabii.
Şimdi bu P K'nın bu P K'nın konusu namus.
Yüzde yüz eminim.
Evet, geçtik. Ka-
Beni ama vallahi sinirlendiriyor kız.
Karagülcü, sizin şerefe kaldırdığınız kadehi biz mutluluğa kaldırıyoruz. Çünkü sizin şerefe bizim de mutluluğa ihtiyacımız var. Siz.
Zaten şerefsiz olduğun için mutlusun.
Sen şerefli oldun da ne oldu?
Vallahi ben senden şerefliyim hadi. Hadi hadi.
Emin misin?
Bak benim ağzımı açtırma bak öyle ağır konuşurum ki bak altından kalkamazsın bak.
Tek, ben çok sakin bir insanım. Konuşalım konuları. Açayım ben konuları konuşmaya. Evet. yirmi beş tane gül. Evet, namuslu insanlar gül atsın.
yirmi beş gün arkadaş.
Ee, Karagül gibi, Karagül, Karagül gibi namussuz olanlar da yan tarafa gitsin canlarım.
yirmi beş gün Allah'ım kabul et.
Namuslu olanlar gül atsın. Karagül gibi namussuz olanlar da yan tarafa gitsin. Haydi canlarım, namussuz olanlar, Karagül gibi namussuz olanlar atmasın. Evet. altı tane daha. beş, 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 hızlı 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 hızlı. Ne yapıyorsun Gülbahar? Haydi bebişkolarım, haydi kurban olduklarım. Ya işte namus desen burada, şeref desen burada, hasiyet desen burada. Bir tane, son bir tane, son bir, son bir. Sizin var ya, Allah'ınıza kurban olurum ha. Ne oldu?
Ulan sen de namus olsaydın karı meşhur çocuk yapıp aldırmazdın. Bak benim ağzımı açtırma tamam mı? Ha içip içip de. Bir de anne olacaksın, iki çocuğun var. Ne içiyorsun sen o zıkkımın pekini? Ha?
Gayrimeşru oldun. Gayrimeşru olduğunu niye nereden biliyorsun? Sen şimdi çocuk konusuna girdin değil mi? Sunay aşkım teşekkür ederim. Çok tehlikeli bir konuya girdin. Ee,
Yani her tarafın tehlike olsa kaç yazar lan? Ha?
çok <laughs> çok tehlikeli bir konuya girdin. Bu sana çok pahalıya patlayacak mesela.
Uçtu.
Hazır mısın?
Pahalıya patlayacakmış. E benim sayemde alıp duruyorsun zaten bak. Bak yayınlarım bitikti. P K'ları.
Şimdi bir ekran fotoğrafı gönder göstereceğim bu e, yayında canlarım. E, o zaman neyin ne olduğunu, kimin namuslu, kimin namussuz, kimin e, gayrimeşru çocuk yaptığını, e, kimin e, Terörle bağlantılı olduğunu göreceksiniz.
Tamam göster. Terörle bağlantılı olduğumu göster. Haydi çıkar. Çıkaramazsan sen var ya bu TikTok seni şey yapsın. Tamam mı? Üstünden geçsin.
Bir ekran resmi var, göstereyim mi?
Ne yapıyorum? Terörle birlikte miyim ben? Ne yapıyorum? Hı?
Hayır, orada bazı şeyler yazmıştın ya.
Ha.
Göstereyim mi?
Ne yazdın?
Sen biliyorsun o konuyu. Yani şimdi daha bir ara sinirliydin, gidiyordun ya, çocuğu kaçırıyordun, gö- götürüyordun. Köye götürüyordun almasınlar diye.
He gitti. E ne var bunda?
Bir şeyler yazmıştım. Dedim ki bunları sakın başka kimseye yazma demiştim. Söz uçar yazı kalır işte. Şimdi sen kalkıp da bana namus, namussuz dedin. Ben sana namussuz...
E, namussuzsun zaten. Sen kalkıp bana şerefsiz namussuz dersen sen de namussuzsun.
Ay sen şimdi o...
Şimdi senin namusun mu var ortada?
Sen,
Bir namus var mı şimdi sende? Bende yoksa sende de yok.
sen özür, sen özür dilemen lazım. Bak çocuk
Niye özür dileyeceğim? Hoş. Niye özür dileyeceğim? Asıl sen benden özür dile. Öyle bulunmaz Hint kumaşı. Sırma şeyden inmiş, gümüş şeyden in, çıkmış, doğmuş.
ayıp ediyorsun ama gerçekten yani. Gerçekten ayıp ediyorsun.
Asıl sen ayıp ediyorsun burada.
Vallahi o yaptığın o şeyler değil yani. Ya bak kapatıp da çocuk şeyle giriyorsun yani. Çocuk konu yok gayrimüslim.
Paşa, paşa, ay paşam ya çok teşekkür ederim.
Bak çok sinir, çok sinirli de hediye gelince nasıl yumuşadı bak. Sözde sinirli yani.
Daha sinirliyim, sana karşı sinirliyim bak ha. Hediye gelince tabii ki de gülerim, eğlenirim. Sus konuşma. Boş boş konuşma burada.
Gel gel.
O ne o orana şey yaptı?
Koltuk altı rulon.
Kayganlaştırıcı mı?
Rulon rulon. O benim şeyim. Namusum.
Ne yok, namustan bahsediyorum bir de. Ne?
Ya ben kol.
Namustan mı bahsediyorum?
Yo, ben sadece dinliyorum seni.
O içtiğin ne? Sidik gibi aynı.
Senin bence zamanın gelmiş diye düşünüyorum.
Kapandı evet.
Hı, tam onu söyledim.
Ee, niye böyle terör şey yapıyorsun burada?
Sen,
Örgütle bağlantın falan var diyor.
sen niye başka konular açıyorsun?
Senin kafan güzel ha, ben gidiyorum.
Git, ben çay içiyorum. Sen manyak mısın? Git.
Niye demiyorsun o zaman çay içiyorum diye? Sen normal kız bu böyle mi hep? Lan oğlum kalbin mi şey yapıyor senin?
Ya sen bir şey söyleyeceğim.
Sen kapatsana o olayları.
Ya sen açıyorsun.
Sen açıyorsun.
<laughs> Ya sen şimdi açmadın benim davalarımı.
Kız senin davalarını nerede açtım ben lan?
Açtın işte.
Kalktın sen dedin başta oğlum bayrağı kullanıyor bir şeyler getir yap et diyor.
E ondan önce sen ya dedin. Çetine sor söylesin.
yirmi dört gül alabilir miyim arkadaşlar? Şuna şu iki binini alıp gidelim. yirmi dört gül. Paşa çok teşekkürler. Paşa.
Anladın mı? Konular farklı yere gitti. Ee, ben sana söylediğim şeyler için özür diliyorum. Sen de benden özür dile, artık konu kapansın. Magazinlere kadar gitmesin yani. Rekabet halinde birbirimize böyle e, şeyler söylüyoruz.
Sen bana öyle söylediğin için ben senden özür dilemem.
Ama sen de benim çocuklarımla alakalı şeyler söyledin ya.
Çocuklarınla alakalı ne dedim lan?
Gayrimeşru falan dedin ya, sonuç olarak ayıp yani, çocukları kattın. Anladın mı? Ben senin çocuklarını hiç bak konusunu açmadım onu söylemene rağmen.
Hadi bir aç.
Niye açayım ben seni?
Aç istiyorsan. Ben senin çocuklarına bir şey demedim ki suya ve oğluna.
Ya sonuç olarak e, onlara da laf gidiyor yani, anladın mı?
Nasıl gidiyor? Ne demişim?
Ya konunun uz- uzamasını mı istiyorsun? Ne istiyorsun yani sen? Kavga mı edelim yani şurada?
Lan hediye aldım diye bir yerlerinden bir şey uydurma ha.
Özür dilemiyor mu?
Lan niye özür dileyim? Az sen benden özür dileyecektin. Tamam özür diledin işte. Kimse bana terörist diyemez burada. Terörle bir bağlantın var diyemez. Haddini bileceksin.
Ama senin terörle ilgili dava.
Kalkıp da sen namustan şereften bahsedersen ben de o şekilde konuşurum. Senin namusundan bahsettim ben burada.
Ha, ben şeref dedim, sen namus dedin.
Aynı ikisi de. Şerefle namus aynı zaten.
Sen var ya gerçekten e, seni güzel bir seni güzel bir e, elime alıp da e, böyle güzel bir e, şey yapmam lazım, tamam mı? Ama şu an yapmıyorum.
Ya bu ne dediğini bilmiyor arkadaşlar. Bana işte hediye geldi mi böyle yapıyorlar işte. Kız kendileri büyük büyük alıyor. Ben de böyle alınca bunlar var ya içi içini yiyor şu an bu kadının. Aynı yılan gibi.
Sayemde aldın işte, daha dua et, daha ne istiyorsun?
Ne diyor bu?
Sayemde aldın işte, daha dua et, ne istiyorsun?
Lan senin nerede? Lan ben senin sayende nerede aldım? Lan ben Türk olduğum için alıyorum oğlum. Öyle bir şey olmadığı için hediye atıyorlar bana. Kendini araya katma oğlum. Taşak gibi kendini sıkıştırma her yere.
Emin misin? Bu yaptığın bu yaptığın şey için emin misin?
Ya Çağla senin aklınla zorun mu var?
Sana diyorum ki ben özür dilerim. Sen de özür dile, konu kapansın.
Bana terörist diyen bir adam ben asla özür dilemem. Babam olsa bile özür dilemem.
Terörist demedim ki, terör davam var dedim.
Dedin.
Terör davam var dedim.
Dedin terörle bağlantın oluyor ne bileyim ne dedin.
Savcıya, hakime küfür etmek e, teröre mi giriyor?
Sen var ya kafayı bozmuşsun, sen iyi değilsin. Komplekslisin, içmişsin, bir şeyler olmuş sana gerçekten yani neyin e, şeyi bu ben anlamadım.
Konuyu kapatalım mı? Karagül yoksa uzat.
Asıl sen kapat konuyu sen sen.
Ben kapatıyorum, özür diliyorum sen.
Ne için yapıyorsun bunları bak sen.
Ben özür dilerim. Niye özür dileyim? Mesela sen o kadar bana laf söylüyorsun. Niye özür diliyorum?
Niye bana terörist diyorsun ama? Hiç tekrar özür dilesen benden bir.
Özür diliyorum.
Ben de senden özür diliyorum onu dediğin için.
Tamam. Yok bu kadar. Konu kapandı yani. Bak sen bak senle yayın yapıyor.
Özür dediğin.
Bak senle yayın yapıyoruz. Bak sen farklı konulara girdin. Davalarıma girdin.
Sen giriyorsun kardeşim burada sen giriyorsun.
Ya sen kalkıp da dava davalarımı açmadın mı?
Lan sen açtın burada.
Ya sen ben davalık olduğum isimleri burada anmadın mı? Söylemedin mi? Ya bir şey söylesene, cevap ver ya. Bir şey konuşuyoruz. E, söylesene.
Lan e, kendiniz diyorsunuz bir şey olmuyor. Ben deyince niye hop
Tamam. Hayır sen benim davalık, ben sana P K atarken sen bu konuları seninle konuşmadık mı? Sen niye benim davalık olduğum isimleri burada anıyorsun? Yaptığı suçu
Sen niye anıyorsun onun ismini? Onun ismini sen niye anıyorsun?
ne kim? Kim?
Yok biriktiriyor kocalarına kocasına yediriyor diye sen andın önce. Sen dedin bunu önce. Sen bunu demesen böyle bir şey demesen ben kalkıp da davalık olduğun kişilerin ağzıma alma.
Tamam hadi ben ben o konuda da özür dilerim. Tamam. Tamam o zaman. Ben sana terörist demedim. Ben sana dedim ki terörle terörle davam var dedim. Tamam. Onda sen davalarımı konu açtığın için ben de
Bağlantın var dedin. Bak orada yanlış yaptın işte. İftira atıyorsun bak.
bağlan.
İftira kurbanına gidiyorsun. Bunların.
Tamam hadi konuyu kapat daha. Sen de konuşma, ben de konuşma. Bitsin bu konu, tamam. Yoksa uzayacak bak.
Tamam. Tamam konuyu kapat zaten. Ben kapatıyorum. Sen açıyorsun.
Ben şu an yani e, sana barış zeytin dalı uzatıyorum, anladın mı?
Hayır ben senin zeytin dalını dikeyim.
Hadi.
Şey yapayım tamam mı?
Hadi, hadi yine sayemde aldın iyi o yirmi on beş yirmi k. Kira para, kir şey paran çık, et paran git kırmızı et al ya hadi.
Yok et için değil. Et yemeyeceğim ben.
Tamam hadi ben yemek yemeye gideceğim, kapatıyorum.
Bak et yemeye gidiyor. Taşak kavurması yemeye mi gidiyor?
Ablam köfte yapmış, onu yiyeceğim.
<laughs> Hay Allah.
Hadi görüşürüz. Bak.
Haydi görüşürüz. Haydi afiyet olsun. Barış.